Merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan. Şu anda Minecraft Server bölüm 3'e hoş geldiniz. Ne yaptım? 2'den bu yana şöyle göstereyim. Şöyle bir kısım yaptım. Benim gökdelenim olacak burası. Giriş yeri gibi. Şu eski, şöyle göstereyim, bekleyin. Eski yer duruyor hala. Şu yukarıdan geçiş ayarlayacağım ona. Orayı yıkacağım zaten. <clears throat> Kötü duruyor biraz. Daha güzel bir şeyler yapacağım. Aşırı derecede para gidiyor. Yani mesela markete gideyim göstereyim size. Sürekli çalışmak zorunda kalıyorum. Çok yavaş ilerliyor. Gördüğünüz gibi. Yani bayağı büyük, bayağı yükseklere çıkmasını istiyorum. Yani güzel bir şeyler olur inşallah. Bu arada ikinci bölümü renderladım. Fakat yükleyemedim daha. O da yakında gelecek diyebilirim. Muhtemel arada hafif bir iki saat fark yaratır. Öyle atarım videoları. Bu renderlanırken onu da yüklerim, upload ederim. Öyle ayarlarım. Yarın zaten okula gitmeyeceğim. Yarın çarşamba. Yani yarın bütün gün evdeyim. Güzel bir şeyler olacak hayırlısıyla. Of of. Duhan da olmayınca sıkıcı oluyor ya videolar. Tek başına öyle aptal saptal konuşuyorum. Abuk subuk. Bayağı maddi sıkıntı içindeyim. 150, 180, 200K olmuş muydu ya?
Ya yalan atmayayım ama 150 olmuştu sanırım. Sürekli mesela bu 149'a düşmüştü. 10-15 dakika. Yani bayağı 10-15 dakika ama fazladır canım. Bayağı fazladır. Lapis'te çalıştım, 40K yaptım. Şimdi birazdan itemler bitecek. Markete gideceğim, item alacağım. Bir de bunu survival'da yaptığınızı düşünün. Allah kolaylık versin. Ne diyeyim, çok zor. Ya ben de survival'da oynuyorum da. Parayı kazanıyorum, gidiyorum marketten hazır. Yani. Tam survival denemez. Creative'in biraz daha emek isteyen hali denebilir. Of, çatıyı da bir yapayım ya. Ben 5 kişi online. 4 çevireyim şunu da. Cam. Uf, her taraf cam olmuş. Cam almayacağım ya. Bayağı var chest'te, hep unutuyorum. Annemler evde yokken IQ online mi çeksem? Bak emin olamadım şimdi. Şu yağmur da bir bitmedi ya. Ekran kartını kastıkça kasıyor. Hava durumunu kapatma gibi bir seçeneğim olsaydı emin olun kapatırdım. O olsa bile ben bilmiyorum. <laughs> Ne kastı be. Öh. Abi kasma lan. Hava durumunu düzeltin. Hava durumu. Aa, yok. Abi, bulutları gene kapattım da. Öf. Bilgisayar çöp olunca böyle oluyor. Hadi şu anda iyi kötü zapt ettim diyelim. Yeni oyunlar çıkınca ne yapacağım? 7. sınıfı bitirdik. 8'e gireceğiz. 8'de de annemin SDS'yi kazanırsak sıkıntı yok. Kazanamazsak yani düşünmek istemiyorum.
Bir saniye, şurada 8'lik olacaktı. En azından genel ışıklandırmayı bir oturtayım. Bu arada çok mutluyum. Takımım kazandı. Yaz mevsimi ne? Dark Passage. Çok seviyorum takımı. Oh, hava düzelmiş. Bak çok sevindim şimdi. Daha bu çok kat çıkacak ya. Çok kat çıkacağız. Daha bunu var ya. O. Map ne izin veriyorsa oraya kadar yukarı çıkartacağım. Burası zemin giriş. Şimdi chest'ime ayrıntılı bakayım. Cam bolluğu var. Kuars yok. Of, gözlerim ağrıyor. Saat sabah 9'dan beri bilgisayardayım. 2 saat şu anda 9, 12 saat. 12 saat. Çok güzel. Aa, kapattım arada. Mola verdim. Bakın bak, 16 tane benim kullandığımda 750. Şu da cam. 16 tanesi 700. Düşünün artık. Yani ne çektiğimi anlayamazsınız. Bekle. Para nasıl gidiyor bak, içim acıyor ya, içim acıyor.
Tamam, yeterli şimdilik. Ben ne alacaktım? Size söylemedim istediğim bir şey vardı. Oha! Yürü git lan. Vermiyorum abi. Bir dakika. 5 tane 25. 64 tane 2000, hani 64 tane 2000 anlarım. 16 tanesi 500'e gelir. Şundan uygun lan. Şu. 5 tanesi 2500 ne ya? Bir tanesi 5000. Pardon abi, kuzenim yazmış. Ben gidiyorum kardeş. Allah Allah. Bu kadar da pahalılık olmaz ama. Of, tuvaletim de geldi. Sırf sizin için çıkıyorum şu anda. Of. Daha bunu renderlayacağım ya. Daha bölüm 2 yapacağım. Bunu renderlayacağım. Şey yaparım. Bölüm 2'yi upload ederken bunu da renderlarım. Upload daha kısa sürecek muhtemelen. Of. Kıymeti bilin, kıymetimi bilin, sizin için tuvaletimi sıkıyorum. Ah. Oho. Oh, ben burayı yapmamışım. Hadi bakalım. Belediye iş başında. Sizin için tuvalete gitmiyorum. Düşünün artık. Tadından yenmez. Hemen çıkayım. Ah, çok kötü. Kıymetimi bilin. Anlayamazsınız. Şimdi buradan böyle çıkmışız. Tamam. Anladım ben. Ben otomatiğe bağladım. Şu gitsin. Oh. O nasıl başardım? Onu anlamış değilim. Anlaşılır ya yakında. İhtiyacım olacak onlara göre. Kaçtayım? Aşağı taraf 100. Tam zemin 100 oluyor. 129'dayım ben şu anda. Şuna 1, 2 çıkacağım. 131 oluyor. Ama onları camla çıkacağım. İyi, bayağı yukarıya çıkalım. Yukarısı güzeldir. De çok pahalı ya. Sürekli sürekli çalışıyorum. Yani kaç, 48 mi 49 mu 50 mi, öyle bir madenci seviyem var, siz düşünün. Diamond'daki özelliğe bak. Kırılmazlık 3, servet 2, verimlilik 3.
Hem şükrediyorum Allah bu kadar güzel şeyler gelmiş. Hem şansa bak diyorum, bu kadar güzel bir şeyler gelmiş. Kullanmak zorundayım çünkü. Ha, kullanmasın dursun. İhtiyacım bunda kullanırım abi. Bak sabahtan beri en az 3-4 saattir lapisimi geçirmişimdir. Emin değilim bak, yalan da söylemeyeyim şimdi. Oh, sıcak olmaya başladı lan. Antalya'ya sıcak geldi. Ah, merkezdeyim ben bir de, yaylada falan da değilim. Klimayı mı açsam? Annem kızmaz hatta, niye klima açmıyorsun diye kızar. Neyse ya, üşeniyorum. Kumanda şimdi. Kaç? Yarım metre arkamda. Şimdi ben duracağım da sırtımı döneceğim de oradan alacağım da hiç gerek yok. Oh! Çok sıcak oldu. Kollarım terliyor. Mertcan'ın teri değil, terin Mertcan'ı var resmen ya. O kadar terledim. Oh! Abi yapma ya. Çok terledim ben. Dur. Şunu da çıkayım şuraya. Lan kim bu? Duan mı geldi? Kim o? Yok, Duan gelmemiş. Aa. Uf, çok sıcak be. Zaten bugün okula gittim. Baktım güzel. Okulda kimse yok dedim. Geldim. Gelirler birazdan dedim. 5-10 dakika durdum abi. Gelen giden yok. Sonra bizim sınıftan bir arkadaş gördüm. Dedim basket oynayalım dedim. Gitti evine top getirdi. Oynadık. Okulun nüfusu 10. O 15'i geçmemiştir belki toplam. Öğretmenleri saymıyorum. Ondan sonra tam kadro olan sanırım bir tek öğretmenlerdi. Bizim sınıftan en son 4 kişi geldiydi. Sonra nöbetçi kapıyı bile bıraktı. İçeriye kaçtı. Düşünün artık, o kadar sıcaktı. İşte biz de arada tak tak kaçtık. Zaten kapıyı açık bırakmışlardı. Gidin gidin umurumuzda değilsiniz. Havası vermeye çalışıyorlar. Hayatımda hiç okuldan kaçmadım. Kaçmayı da düşünmüyorum. İzinimiz vardı zaten. Tak tak yap gittik. Ders bile işlenmiyordu ya.
Of. Sınıfta bir klima açtık ama. Of. Ya canım çekti bak şimdi. Klima canı çeken ilk insan benim sınıf. Şu sıcağa gelin. Yani anlayamazsınız. İkide bir zaten şunu söyleyip duruyorum. Şuna, şuna. Yok kardeş, ben şu tavanı bitireceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Tuvalete gideceğim. Hem yanıyorum hem tuvaletim var. Hem sanırım gözlerim yaşarmaya başladı. Saat 9'da değil ya. Niye yanlış söylüyorum size? 9'u 40 geçe gibi eve geldim. 10'da bilgisayarı açtım öyle. Ondan sayın. 21.10. Bir buçuk saatte izleme şey o bilgisayar başında durmadım falan da. Kaç oluyor? O 10 saat oluyor. 2 saat zaten film izledim. 2.30'da ona yüklenmesi falan. 2.30'da 7.30'a düştü. Abuk subuk işler yaptım. Biraz araştırma yaptım. 6-7 saat falan oynadım ben. Aa, item yetmeyecek. Çalıştırmaya göndermeyin beni. Tuvaletim var. Hani aç ayı oynamaz diyorlar ya, ben tuvalete gelen ayı oynamaz diyorum. Biraz da kiloluyum ben. Bir benzetme yapayım. Çok kilolu değilim aslında ya. Kiloluyum da. Arkadaşlar diyorum şu kiloluyum, Allah Allah diyorlar. Hiç göstermiyorsun diyorlar. Biri espri yaptı. Şu kilomu söyleyeyim, şu kilo deyince <gasps> ben seni onun 10 katı sanıyordum falan böyle. Tabii böyle bir şey olmadı. Daha inşallah olmaz bir gün. İşte bazı arkadaşlarla konuşurken işte kaç kilosun falan, yaz ne yapacağım falan, sohbet açılıyor. Diyorum şu kiloyum falan diyorum. Ya göstermiyorsun diyorlar. Yani kiloluyum ben de kabul ediyorum da utanılacak bir şey değil yani. Aa, bekle dur. Hiç göstermiyorsun diyorlar ya ben. Ya tabiri caizse kötü şekilde söylemeyeyim. Popoyu göbeğe salmış bir insanım ben. Yani öbür adıyla söyleniyor da ben pek şey yani sevmiyorum. Salmış bir insanım. Dışarı çıkmaya acizim. Bir cips al dedim, onun paketini açmaya acizim. Şimdi söylemeyeyim hangi marka ama güzel yani. Gerçekten güzel. Ya yetmiyor. Chest'te vardır inşallah. Chest'te kalmamış. Kahretsin. Ben bu işi bitireceğim abi. Ne kadar lazım? Ben alayım bayağı. 20k para var. Abi cam kullanmıyorum. İkide bir kuvars bitip duruyor. Gel abi. Gel full kuvars. Allah yanlış. Ya. Allah Allah. Neyse. Hayır işelim. Biri gelir alır oradan. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Zamanla yarışıyorum şu anda. Bir tane. Lan 62 neyse. F 10. Of. Hadi Mertcan hadi. Oh, güveniyorum kendime. Evet. Koş. Koş. Şu anda Hunger Games oynuyormuş gibi hissediyorum kendimi. Evet sayın seyirciler. Şu anda 5. mıntıkadan Mertcan koşuyor. Hayatı için koşuyor. Tavanı bitirebilecek mi? 5. mıntıka. Aa, 64 ya iki tane gitti. Neyse şu anda o sıkıntı değil. Evet sayın seyirciler. Hızla tırmanıyor. Hızla hayatı için koşuyor. Biliyorsunuz tek bir kişi hayatta kalacak. Evet, Hunger Games'in kazananı kim olacak? Gerçekten merak ediyoruz. Ve şu anda ulaşmış durumda. Evet. Şu anda tavanı yapmaya başladı sayın seyirciler. Güzel teknik. Shift'e basılı tutup kenarlardan yapıyor. Gerçekten güzel. Teknik güzel ama vakit, zaman, ayar, yetenek bunlar var mı acaba? Evet, çok az kaldı sayın seyirciler. Bu arada niye sayın seyirciler diyorum? Sunucu muyum ben? Ben oyuncuyum. Çok az kaldı. Evet, şurayı da bitirdik mi? Glowstone döşemedim. Evde glowstone kalmadı. Ya gitmiyorum lan. Tamam gitmiyorum. Markete falan gitmiyorum abi. Bir kere de glowstone kalsın. Allah Allah. Işık taşı olmadan. Annenizin karnından ışık taşıyla mı doğdunuz? Sefiller. Evet. Son bloklar şu anda. 4, bir dakika, 3, 2, 1, kendini aşağı atıyor. Evet arkadaşlar, güzel bir görevdi ve başardım. Sanırım yakında termal bir kıyafetle beni arayacaklar. Çünkü sol kolum yavaş yavaş erimeye başladı. Kendinize iyi bakın. Elimde ne var? Koyarsınız bol olsun. Dur. F9 nerede? Ya F9 bozulmuş.